Oh dolarlar dolarlar, mis gibi mis. Keşke hep böyle olsa ya, tıkladığımızda dolar <laughs> gelse. Oğlum ne kadar iyi kalpli bir hırsızsın ya. Bir de soruyor çalayım mı diye. En azından biz fırsat veriyor, çalayım mı çalmayayım mı diye soruyor. Lan hapise düştüm ya ana. Ulan ayıp ayıp lan. beş bin doların lafı mı olur be? Bu ne lan böyle, farlara bak. Arabanın farları üç metre öteden geliyor. Baskın yapacağız bak. Direkt önünüzde canlı çıkan her şeyi vurun ama kendinize ve bana sıkmayın <laughs> mümkünse. Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'a Bank iki Tycoon oynayacağız. Oyun bayağı farklı gibi duruyor. Normal Tycoon'lara hiç benzemiyor diyebiliriz. Üstümüzde telefon, kaykay ve bir tane de el freniyle başlıyoruz. Sanırsam bir tane yeri seçmemizi isteyecek. Hemen şöyle gidelim abi kaykaya binip. Heh, bindik, güzel. Az önce bir öğretici izledim. Yani bayağı şey var. <laughs> Bayağı var. Ne olacak benim de pek fikrim yok açıkçası. Burada polis de varmış. Hayda. Oğlum biz hırsız mı oluyoruz? Lan abim aldı. Ulan hırsız ya. Önündeki yeri aldı. Böyle olmaz ki. Ayıp ya. Neyse ben de hemen polis yerinin arkasını alayım o zaman. Hem böylece bankamızı korumuş olur değil mi? Ya mantı mantıken. Oğlum burayı da al. Ay, bana yer var mı abi? <laughs> Ben de oynayabilir miyim? Heh, buldum ya sonunda. Ulan arkadaş bir an sokakta kalacağım sandım ciddi ciddi. Tamam, burası güzel gibi. Hem yanımız park. Polisler de çok uzak değil. Birisi çalmaya kalkarsa ararız hemen. Şimdi burayı aldık abi. Şimdi bizden ne istiyor? Bizim paramız var mı? Burayı alabiliyoruz sanırsam aynen. Küçük bir sorunumuz var. Benim şu an param yok ve benden bir şeyler almasını istiyor ama benim param yok ki. Ee, bu sefer ciddi ciddi param yok. O yüzden canımı almak zorundasın. Ya, yapacak bir şey yok. <laughs> Aa tamam, şuna yetiyormuş ya param. Bir an dedim ne oluyor? Hiçbir şey alamıyorum falan sandım. Tamam, ilk printerımızı da alabiliyoruz. Para geliyor, ben mi görmüyorum? Oğlum bunlar bozuk la. Ciddi ciddi bozuk bunlar. Bunu alalım mesela. He oğlum buradan tıklamamız gerekiyormuş. Ben de bekliyorum keko gibi ya. Hay arkadaş. Oh dolarlar dolarlar. Mis gibi mis. Keşke hep böyle olsa ya. Tıkladığımızda dolar <laughs> gelse. Ne kadar veriyor bir tanesi peki? yirmi yirmi veriyor sanırsam. Güzel, iyi, hoştur. E, memur bey, e, ben bir şey yapmıyorum memur. Bunlar gerçek para. Val- vallahi bir şey yapmıyorum ya. Ya ne gerek var sil... Oha <laughs> lan manyak. Kazma avlıyor lan, tüfeği çıkarttı bana sıkıyor <laughs> manyağa bak ya. Seni şikayet ederim ha bak. Telefonumdan ararım. yüz elli beş ararım. Ara lan. Dur iki yüz elli bin beş yüz elli beş. Dur lan yanlış oldu. bin beş yüz elli beş ara. Oğlum yüz elli beş biri beni açmadı ya. Vallahi üzüldüm şu an. <laughs> Lan para dışarı düştü oğlum, bu çok. Lan bunu içeri al bak, kaç dolar lan bu, yirmi dolar. Lan nereye gitti? Lan para gitti ya oğlum, yirmi dolarım gitti ya. Ana siz de mi tıklayabilir? Oh mis gibi lan. Tüm karambar kamyoncularını arıyorum, bekle. Hepsini buraya çağırıp buraya tıklatacağım. Şu arkadaşı da arayalım. Tamamdır abi, hepsi geliyor şimdi, yoldadır hepsi. Tamamdır, karambarcılar toplamaya başladı. Heh şöyle aslanlarım benim be. Hep... Ama bu aslan oğlum, oğlum adam beni vuruyor, bu nasıl karambar lan? Dur eğil, heh vurma lan beni. <laughs> Bak eğildim, bir şey yapmıyorum vallahi. <laughs> Lan bunlar hırsız hırsız. Bunlar beni soymaya gelmiş. Hainler ya. Oğlum ben yanlış numarayı aradım galiba. <laughs> Ya tamam öz tamam bir şey yapmayacağım ya. <laughs> Bu arada on bir bin paramız olmuş. Hemen şu sekiz bin kişiyi almak istiyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldık abi. Ne olacak şimdi? Kendi paramı çalamıyor muyum? Nasıl lan? Anlamadım. E, anlamadım ama neyse. Harun bak paramı çalmayacaksın değil mi lan? Ulan manyak ya, Allah için polisi çağırın ya şaka. Adam etrafa sıkıyor ya. Lan yine yanlış numara yazdım. dokuz yüz on bir miydi? Heh. Aha vallahi geliyorlar lan. Abi sen bittin. Bak abisini şikayet eden adam. Kaç. <laughs> Şimdi bunu da açmak istiyorum. iki bine bir şey daha varmış burada. Daha hızlı mı olacak bu sefer? Yo, aynı hızda oğlum. Ben ne anladım oğlum bu işten ya. Neyse birazcık para biriktirelim o zaman biz. Oğlum ne kadar iyi kalpli bir hırsızsın ya. Bir de soruyor çalayım mı diye. En azından biz fırsat veriyor. Çalayım mı çalmayayım mı diye soruyor. Çalamıyor mu? İyi çalmayın lan tabii. Aa, burada üst düzey güvenlik var oğlum. <laughs> Burada beş yüzlük bir şey daha varmış. Bunu da alalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ana bu ne lan? Buraya bir sürü şey geldi. A T M, M A T M geldi. Oğlum bu oyun çok garip la. Aa, otomatik printleme var. Buna tıklayınca ne olacak? Aa, oraya geldi bu sefer. Galiba bu araştırmayla alakalı bir şey. Biz bunu aldığımız zaman buraya farklı farklı özellikler geldi. Bunu da alalım abi. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Sonra e, ucuz ne var? <laughs> Ucuzları alıyorum vallahi ama. Aa, otomatik basan var lan. Otomatik para basacak. Al bunu, al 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 al. Heh, bedava ya. Oh, dört bine bir tane daha varmış. bin paraya bir tane daha varmış. Heh şöyle ya. Paraya para demeyeceğiz şimdi var ya. Bak bak. Pataküte basıyoruz ha paraları. Lan yine mi bu, bu, bu ya yapma şunu Allah rızası. Aslında dur lan, iyilik yapıyor ha şu an. Daha hızlı gidiyor bak. Ben de burada durayım abi. Boostlayacağız şimdi paraların hepsini. Bak daha hızlı. O bana atıyor, ben ona <laughs> atıyorum, hızlıca şeye giriyor ama. <laughs> Oğlum dışarıyı da dağılıyor lan bunlar, yapmayın. Hemen şu dört binliği de alalım abi. Ne kadar alırsak bizim için iyidir. Ulan her yerde para. Oğlum ne kadar zenginiz lan. Her yerde para var, görüyorsun değil mi? Geçen videoda paramı ve oğlum etrafa saçılmışsa al ya şu, al şu yerden al işte yirmi dolar yirmi dolar. Sana üç ay yeter bunlar. Allah için şuraya bak ya. Oğlum biz zengin değiliz. Parayı atamayız atamayız, anlayın şunu. Şuna bak, her yerde para var ya. Ben bunları topla... Ay arkadaş olmuyor, toplanmıyor. <laughs> yirmi bin paramız olmuş. Hemen şunları da alalım abi. Ne kadar çok para o kadar iyidir. Galiba hepsi yirmi yirmi mi veriyor ya? Ya da daha fazla veriyor. Anlamadım. Bayağı hızlı artıyor ama şu an. Birazdan bir şehirde dolaşmak istiyorum. Bayağı bir şey var çünkü. Öğretici işte şuradan armor alırsın, buradan bunu yaparsın falan diyor. Polis yerine de uğramak istiyorum. Polisler acaba çalabiliyoruz mu? Onu da merak etmedim değil yani. Bakacağız. yetmiş beş bin paramız oldu. Şimdi hemen bu iki dropper'ı da mı printer'ı da alalım abi. Ve şimdi birazcık şey yapacağım. Ee, polis varken konuşmayalım abi. Bir banka soyacağım ya. Ben de bankacı olabilirim ama banka soyacağım. Ee, en çok parası olan kimmiş abi? Tamamdır. Hemen gidelim şöyle. Lan benim kaykayımı çalmışlar. Neyse birinden alalım abi. Hemen şöyle abi. Koordinatları girdim zaten. Gidelim kaykaycağımızla. Hiç görünmeden abi. Sakince. Bu arada oyun açık konuşmak gerekirse bayağı hoş gibi duruyor. Farklı farklı roller var. İşte hırsızdır, polistir vesaire. Oha adam oradan sıkıyor bana. <laughs> Oğlum daha dur, banka bile soymadık, oradan sıkıyorlar ya. Yani eğer videonun devamını isterseniz farklı rollerde oynayabiliriz. Böyle işte sadece para çalarak vesaire güzel olabilir. Şimdi ben bu parayı nasıl alacağım abi? Alabiliyor muyum? Aha aldım lan vallahi. Vallahi aldım. on yedi bin para aldım abi. on yedi bin. Dur lan yere düştü. Al al al. Lan e, şey onu bana verir misin onu? O, onu bana verir misin? Heh, eyvallah. Ben gidiyorum abi. on yedi bin para çaldık. Vallahi var ya ben bankacılığı bırakıp <laughs> hırsız olurum daha iyi. <laughs> Yapmayın. Ya tutuklan oğlum bir durun. <laughs> Abi diğer hırsızlar adamı korudu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan polis bile değilsiniz lan siz. Polis bile değilsiniz. <laughs> Neyse bir daha bir para çalmaya çalışacağım bakalım. Bu sefer başarabileceğim mi? Çok para olmasa da beş bin dolara arakladım abi. Farkında bile olmadı. Şimdi hemen <laughs> kendi bankamıza koyalım bunu. Mantığı sevdim ya vallahi. Bankacı olsak da soygun yapabiliyoruz ama eğer polis ararlarsa nane yiyoruz maalesef. Eee... Po- polis polis <laughs> abi. Dur ben bankaya koyayım da <laughs> paramı bankaya koyayım da daha bir şey yap. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi abi ben normal işimi yapıyorum abi bak.
Abi ben bir şey yapmadım. Lan adamlar kovalıyor beni. Ya oğlum ya siz hızlı polis misiniz? Bu ne abi ya? Daha parayı koymadan geldiler ya. Lan oğlum hapise düştüm. Lan hapise düştüm ya ana. Ulan ayıp ayıp lan. beş bin doların lafı mı olur be? Vereyim sana şuradan altı bin dolar, sal beni gideyim. <laughs> Ya bir şey demedim ya, yok bir şey yok ya. O silah ya gerek yok. Heh, öyle sen vursan sen de <laughs> bana boşuna sıkarsan sen de jail'e düş. Hadi bakayım. Bana boşuna sıktığı için abi o da şu an hapishaneye düştü. Herkes adaletin peşinde kardeşim. Ya hadi adam olacaksın. Bu da gerçekten oyunun mantığını çok sevdim. Yani <laughs> baya güzel. Böyle herkes birbirine dalıyor falan. Şimdi abi yüz bine bir tane printer var ama bunu alsam mı yoksa farklı şeyler mi alsam bilemedim. Ben bir de şuradaki ucuzları almak istiyorum ya. Aa para getir. Çetem benim be bak. Aha da bunlar benim çeteden. Bunlar bana para getirip ben kendi yerime koyuyorum. beş ver ver sen ver. Sen ver parayı. Malları göreyim abi. Bakayım ne kadar. on altı bin kardeşim benim, canımın içi o. on altı bin lira getirmiş bana. Canımın içi, yerim seni. <laughs> Aa buradan da demir geliyor lan. Bu ne oğlum? Aa neyse bunları da koyalım abi. Bunlar da para verecek sanırsam. Ucuz zaten, bunlar çok pahalı değil diyecektim. kırk bin oldu hemen. Şimdi şunlardan da alalım birazcık. Ne oldu bunlar? Aynen güzel. Böyle etrafına duvarlar geldi. Speed'i de arttıralım abi. Çok güzel. Ya gerçekten oyunu şu an sevdim. Roleplay katmışlar biraz içine. Bayağı tatlı olmuş açıkçası. Şimdi ben buradan birazcık upgrade basacağım abi. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Yattım ha bak. dokuz ay yattım, daha yeter artık. <laughs> Vallahi. dokuz bin bir tane de smelting diye bir şey alalım. yirmi beş bine de A T M aldım. A T M nereye geldi? Ee, nerede bu A T M? Anlamadım. Sahte mi? Lan ne sahtesi bunlar? Hepsi gerçek. Vallahi var kafana vururum abi. Polis demem. Namluna yapıştırırım diye. Abi şaka yaptım abi. Tabii sen de niye hemen silah çekiyorsun? <laughs> Bunlardan alalım abi alabildiğimiz kadar. Ne işe yarıyor yani hiç bilmiyorum ama olsun. Bir iş yapıyorlardır. Son kırk bin paramıza da Diamond Mine alalım. Aa dört yüz binmiş lan bu, kırk bin sanıyorum ben de. Tamam bunları alalım o zaman. Bir şeyler aldık bakalım. Şimdi birazcık daha hırsızlık yapıp şehirdeki mağazalara gideceğim. Mağazalarda sanırsam silah ve arabalar da satılıyor. Eğer silah veya araba alırsak, e, polis bey silah dedim, oyuncak silah ya, bir şey yok. Onları alırsak çalarken hiçbir şey yapamazlar bize. O zaman birazcık para biriktireceğiz. Yapacak bir şey yok şu an. Bayağı bir paramız birikti şu an, dört yüz bine yakın. Şimdi ben ucuz şeylerden almaya başlayacağım. Bunu alınca sanırsam buraya artık otomatik tıklama gelecek. Yani pijamanın tıklamasına gerek kalmayacak anlaşılan. Okey güzel abi. Paramın birazını saklamak istiyorum çünkü silah ve araba alacağım. Soygun <laughs> yapacağız birazdan. Onları sonra konuşuruz. Onlar, onları daha var abi. Şimdi Salih beyefendi, memur beyefendi Salih. Bir gelin sizle bir şey konuşacağım beyefendi. Anlaşma yapacağız da biz. Ee, şimdi biz sizden bir şey istiyoruz. Biz bir soyguncuyuz ve sizden anlaşma teklifi istiyoruz. Eğer kabul etmezseniz e, Fatihçik sizi öldürecek. Yani ikisinden birini seçebilirsiniz. Ya kabul edeceksiniz, bizle anlaşacaksınız veya öleceksiniz. Ve çaldığımız paranın yarısı da size gelecek. Haberiniz olsun. Kabul ediyor musunuz? Kabul ediyorum diyor sanırsam ama hadi tamam bak kabul ettik. Şimdi abi ilk önce bir polis arabasıyla araba satın almaya gidelim hemen. Galeriye geldik abi. Şimdi buradan güzel bir hırsızlık arabası alalım. Bak bu tam bir hırsız arabası. Ne kadar abi? yetmiş beş bin. Uygun. Diğerlerinin de fiyatına bakalım. Bu ne kadar? Bu yedi yüz elli binmiş. Yuh. Bu ne oğlum böyle? Bu ne lan böyle? Farlara bak. Arabanın farları üç metre öteden geliyor. Oo var ya tam hı- hırsızlık arabası ama kaç milyon lan bu? O, on mi? Oha çüş.
<laughs> Bu ne kadarmış abi? Bu da iki yüz elli binmiş. Bence alabileceğimiz en iyi araba bu. Ama bunun da tipi bu ne oğlum? Bu arabaya ne yapmışlar lan? Mutasyona uğramış ama neyse hadi alalım. yetmiş beş binmiş zaten. Çok da pahalı değil. Şimdi hemen buna bilelim abi. Bir tane silahçıya gitmek istiyorum. Herkes binsin şimdi. Herkesi bir arabaya alayım. Silah alıp ardından direkt polis departmanının arkasındaki bankayı soymaya gideceğim. Tamamdır. Şimdi tüm çeteye silah alacağız. Güzel bir silah alalım abi. Ee, A K al abi. Al al al. Bakayım. Üf kardeşim. Tamamdır, artık soyguna hazırız. Bir tane de o zaman hammer mı alalım? Aynen, bir tane hammer alalım ya, lazım olur. Oh mis gibi var ya. Şimdi pataküte gireceğiz abi. Lan oğlum takım arkadaşına vurma. Ya <laughs> ya oğlum bu bizden değil lan, vur lan. <laughs> Bana vurdu yanlışlıkla ya. O zaman bir tane de kalkan alalım çünkü canımız bayağı azaldı şu an. Tamamdır abi. Tüm çete hazırsa binin abi araçlara, baskın yapacağız bak. Direkt önünüzde canlı çıkan her şeyi vurun ama kendinize ve bana sıkmayın <laughs> mümkünse. İşte geliyor. Özel hırs, neyse bu ne. <laughs> Polis önden gidiyor abi. Sanki bir rutin kontrolmüş gibi gösterip bir anda biz de alacağız içeri. Bankanın sahibi de burada. Normal bir müşteri gibi gideceğiz ilk önce. Silahlarınızı göstermek gerek yok yani böyle şeylere. Şimdi abi dal. Yatır abi adamı. Yatır yatır yatır. Hiç acıma. Yat yere. Çık duvara yaslan hadi bakayım. Oğlum <laughs> manyaklar adama. <laughs> Tamam vurmayın tamam. Şimdi abi birisi onu korusun. Polis onu kelepçeli istiyorsan, kelepçeleyebiliyorsan kelepçele. Herkes paradan çalabildiği kadar çalsın abi. Çal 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 çal. Oğlum her yerde alarm çalıyor. Lan kaç çabuk. Abi parayı alan çıksın. Parayı alan çıksın. Koş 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 koş. Tamam abi ayrılıyoruz. Hiç bu bekleme yapmayın. Polisler gelmek üzere. Tabii bizim polis değil, diğer polisler gelmek üzere. Bin araca abi. Atla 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 gidiyoruz. Polis arabasını da atlayabilirsiniz. <laughs> Lan parayı düşürdüm parayı oğlum. Koş koş koş. Hadi hadi beyler yap. Tamam ya, bizde bu paralar tamamdır. Mis gibi ya bak, mis gibi çaldık gidiyoruz abi. Böyle ya. Ne kadar zor olabilir ki? Tek sıkıntı bundan sonraki olacaklardan sorumlu olan sizsiniz. Ben bir şey yapmadım. Ben arabayı sürüyordum. Bana zorla sürdürttünüz değil mi yani? Ben <laughs> benlik hiçbir şey yok. Tamamdır, şimdi tüm paramızı koyup soygunu bitirelim o zaman. Tam tamına yedi yüz bine yakın paramız oldu. Ama biz bir bir milyon kasıp hızlıca Tycoon'umuzu bitirelim. Milletin bankasını soymak kolay ama bizimkileri soymasınlar diye şimdi güvenlik ekleyeceğiz birazcık bankamıza. Ardından yavaştan da videomuzu bitireceğiz. bir buçuk milyona yakın paramız oldu. Bayağı bir yetecektir bence abi. Alabildiğim her şeyi alacağım ben. A T M, A T M, duvardır falandır. Hepsini vallahi alıyorum. Önüme ne gelirse. Oha bayağı duvar çıktık ha. Hala oha kapandı. Tamam çok güzel abi şu an. Her yer kapandı. A T M'yi almayalım bence. Bayağı pahalı. Burada yedi bin beş yüzlük bir sürü şey var. Sanırsam bunlar neydi lan bunların adı? Unuttum. Ee, as asistan mıydı? Öyle bir şeydi sanırsam. Müşteri hizmetleri de olabilir. Tam hatırlamıyorum şu an. Duvarlarımızı alalım abi alabildiğimiz kadar. Burada bayağı bir şey çıktı lan. Bu ne oğlum? Bir sürü şey var. Dekorasyon, mekorasyon. Manager da alalım abi. Bir sürü manager da aldık. Tamamdır. Oğlum beş yüz bin para kaldı. Oho bir yavaş oğlum. Ucuz şeyleri bir alalım da en azından bir duvarların nerede olacağı belli olsun abi. Yoksa karmaşık oluyor böyle. E, polis bey merhaba. E, bu arabayı sormayın. Bu araba şey. İlk önce araba geldi sonra ev yaptık biz. <laughs> Kapıları mapıları ya bunlar ucuz, çok pahalı değil. Duvar falan var, hep aynı şeyler. <laughs> Oha, Harun'a bak, paranın içinde bildiğin şey olacak ya. Boğuluyor resmen, şuna bak.
<laughs> Ulan arkadaş bankayı ne hale çevirdiler, şuna bak ya. Burayı da bitirdik abi. Böyle küçük bir oda oldu burası da. Aa bu ne lan böyle? Bir tane tablo var. Duvarımızı da yapalım. Aa kameralar falan var. Aa aktif etsek ne olacak? Yok, aktif olmadı. Niye olmadı? Alarmlar var oğlum, oha. Oha. Oyunda ne çok şey varmış. Lan biz niye bunları daha yeni gördük? Aa doğru ya. Biz diğer bankayı soymaya gittiğimiz zaman alarm çalmaya başlamıştı. O alarm muhabbeti de burada anlaşılan. Kamera neredeydi? Bakalım belki buradan koyuyoruzdur kamerayı. Yo burada yok, Allah Allah. Neyse biz duvarları almaya devam edelim. Onur'daki şeyler biraz pahalıymış. Oğlum bu arabayı nasıl çıkaracağım ben buradan ya? <laughs> Bildiğin içeride kaldı. Buraya alarm ve kameraları da koyuyoruz abi. Çok güzel. Şimdi buradan izleyebileceğim mi ben kameraları? Bakalım. Yok burada değildi, pardon. Dışarıdaydı orası. Ama ben dışarı gideyim. Çok güzel abi. Ben nasıl dışarı çıkacağım şimdi? Ay arkadaş ya, bu araba dert oldu var ya. Lan! Lan ne oluyor oğlum? Yanlışlıkla tuzak koydum. Tuzağa battı sonra. <laughs> Lan alarmlar da çalıyor oğlum. Ya bankamı soymaya gel gel lan ya, A K ile seni tarayacağım şimdi. Oğlum geri koy lan o. Adam akıllı, geri koyun bak. Ölmek istemiyorsanız o paraları geri koyun. Oğlum ben buraya en mükemmel olağanüstü bankayı inşa ediyorum. Adamlar hala gelip burayı çalmaya çalışıyor ya. Burada farklı farklı alarmlar falan da var. Aa oğlum cidden oyun çok güzelmiş bu arada ya. Ya bir sürü sistem falan var. Alarm sistemleri var. Kapı kitleme var. Oyunda sanırsam bizimkilerin söylediğine göre matkap bile kapıları falan delip böyle soygun yapmaya falan çalışıyormuşsun sanırsam. Baya güzel bence oyun abi. İlk bölüm bitirebildiğimiz kadar bitirelim. Burada güvenlikleri alabildiğimiz kadar güvenlik alalım. İkinci bölümde gerçekten hırsız olup tüm bankaları soyma falan da çalışırız böyle. Bayağı iyi olabilir. Bayağı bir lazer koydum ben buraya. Kamera falan da koydum. Artık bayağı güvenilir bence buralar. Alarm da koyalım. Tamamdır. Buraya bir tane daha kamera koyalım. Şuna bak, lazerlerle koruyoruz resmen. Her yerde alarm falan da var. Oğlum ben şu kapıyı kilitleyeyim de bunlar kaçamaz. Lan mermi bitti. Polis şunu tutukla. Heh tutukla, tamamdır. O zaman son olarak buraları da alalım. Ardından zaten ikinci kata geçeceğiz sanırsam. Oyunda ikinci kat da varmış. Onu eğer isterseniz bir sonraki videoda veya bir sonraki videoda farklı fikirlerim de var. Onu zaten söyleyeceğim birazdan. Hemen şurayı bir alalım abi. iki yüz elli bin falan istiyor. Bayağı pahalıymış buralarda. Sanırsam burada işte dışarıdan gelip banka işlerini halletmek isteyenler, arabayla banka işlerini halletmek isteyenler geliyor. Size göstermek istediğim en güzel yer bence burası. Orada güvenlik odası. Buradan istediğimiz gibi kameralara bakabiliyoruz abi. Mesela işte buradan birileri girmiş mi vesaire. Ya mükemmel olmuş. Gerçekten çok beğendim ben bunu. İşte bak Furet'e bak, Furet'e. Kaykayla dolaşıyor, ben buradan görebiliyorum onu. Buradan alarmları kapatabilip veya açabiliyoruz işte. Lazerleri kapatabiliyorum veya lazerleri açıp ipleri kapatıp farklı farklı şeyler yapabiliyorum. Açık konuşayım, oyuna daha yapılacak bayağı bir şey var ama bir bölümde bunları sığdırmak biraz zor. O yüzden bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben açık konuşmak gerekirse cidden bu oyunda eğlendim. Herkes birleşip bir tane yeri soymaya çalışıp işte polisler onlara yardım edip vesaire, böyle bayağı bir hoşuma gitti açıkçası. Bir de kalabalık olunca yani tadından gelmedi diyebiliriz. Eğer oyunun devamını isterseniz bir sonraki videoda direkt hırsız olarak oynayabiliriz. Biz normalde şu an banka kurduk ama tabii ki hırsızlık da yapabiliyoruz ama oyunu direkt hırsız olup hırsız base'imiz olup işte orada farklı farklı itemler yapıp bambaşka bir oyuna dönebiliyor. Eğer istiyorsanız yapmanız gerekenleri de zaten biliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Oğlum silah çekiyoruz da hayırdır lan. <laughs> Hayırdır oğlum. Ben ölmem oğlum, ölmem, anlayın lan şunu. <laughs> Ya ay arkadaş.